Mutfağına, Marifetli Eller kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavuklu mantar yemeği yapacağız arkadaşlar. Tavuklu mantar yemeği için bir orta boy soğan, ben biraz büyük kullandım soğanlı seviyoruz diye. Yarım bardak çay bardağı zeytinyağı koydum tavaya. Hemen altını yakalım bunun, pişmeye başlasın, kızarmaya. Bu arada bir tane tavuk göğsümüz var. Bir kısmı doğranmış. Bir orta boy domates kabukları soyulmuş. Bir tatlı kaşığı salçamız, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı da pul biberimiz var orada. Burada bir tane yeşil biberimiz var, çarliston. Bir tane de kapya biberimiz var arkadaşlar. Biraz doğradım onu. Şimdi soğanımız kavrulurken biz biberimizi doğramaya devam edelim. Bu arada size püf noktalarım olacak arkadaşlar. Mantarlı sote yaparken veya yemeği fark etmiyor. Biraz suyunu fazla koyduğunuz zaman yemeği oluyor. Suyu az olursa sote olmuş oluyor. Hangisini tercih edersiniz tamamen keyfinize bağlı. Damak lezzetinize bağlı. Arkadaşlar ben mantarları güzelce soydum. Karbonatlı suya koydum kararmaması için. Süzdüm onları. Şimdi süzülüyor. Göstereceğim size onları da. Onun bir noktası, güzelce soyduktan sonra hemen bir tatlı kaşığı karbonatlı suya koyuyoruz. Bembeyaz kalıyor. Yalnız ben çekimden dolayı fazla tutamadım. Dışarı çıkarmak zorunda kaldım. Süzdüm. Suyu süzülmesi için. Biraz hafiften karardı ama normalde 15 dakika falan tutunca bembeyaz kalıyor. Ben sürekli yaptığım bir yemek. Çok da severek, beğenerek yediğimiz bir lezzet bu. Sizinle paylaşmak istedim ben de bu yemeği. Bugün tencere yemeği yapıyoruz. Çok lezzetli, güzel bir yemeğimiz olacak inşallah. Soğanlar kavruldu arkadaşlar. Soğanlar güzelce kavrulduktan sonra hemen tavukları koydum ben. Tavuklarımız da böyle bu şekilde iyice toparlanacak, kavrulacak. Sırasıyla biberleri, domatesleri, baharatları sırasıyla koyacağız. Sonra da mantarımızı ekleyeceğiz. Şu anda hemen biberleri koyalım. Onlar da güzelce kızarsınlar. Bu etapta bir iki böyle çevireceğiz, bir iki tur. Çok güzel bir yemek oluyor bu. Çok pratik, çok lezzetli. Mantarın da mevsimi. Malum dışarı çıkamıyoruz. Alışveriş merkezinden aldık. Ama güzel, lezzetli oluyor sonuçta mevsimi. Bu şekilde kavuruyoruz, kavuruyoruz. Bir tanesi kaçtı.
Şimdi hemen mantarını dökeceğim ben. İçine karıştıracağım arkadaşlar. Dediğim gibi çekimden dolayı süzülmeye aldığımda biraz karardı. Normalde hiç kararmıyor. Bembeyaz kalıyor. Ama dediğim gibi 15 dakika karbonatlı suda kalması yeterli. Bizim biraz çekimden dolayı kaldı. Bir tatlı kaşığı yetiyor. Fazlasına gerek kalmıyor. Ben şimdi bu şekilde birazcık karıştıracağız. Hemen domateslerimizi de ekleyelim. Bu etapta. Biraz şunları da. Bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığımız da salçamız var. Bunları da ekleyelim. Şöyle kenarda hemencik. Açalım altını biraz. Fazla su koymayacağız arkadaşlar. Bu yemeği zaten mantar sulanan bir yemek. Sebzemiz. Ben bir su bardağı kadar ekleyeceğim. Mantarım 400 gramdı. Bir su bardağı yeterli gelir diye düşünüyorum. Bu şekilde böyle hemen kaynayacak. Hemen sıcak su ekleyeceğim ben buna şimdi. Bunun kavrulması yeterli bu şekilde. Özleşti güzel. Şimdi hemen sıcak suyumuzu koyuyorum arkadaşlar. Bir bardak yeterli. Çünkü mantarımız sulanacak. Tavuk çok su çekmiyor. Bu şekilde pişmeye bırakalım. Ara ara gelip kontrol edeceğiz arkadaşlar. Kapağını kapatalım. Pişmeye dursun. Mantarlı tavuğumuz, tavuklu mantarımız güzelce oldu, özleşti. Domatesler, biberler çok güzel özleşmiş. Suyu bir harika olmuş. Ben kapatmaya yakın yarım çay kaşığı da karabiber koydum. Genelde sonunda koyarım. Çünkü yemeği çok esmerleştirmesini istemiyorum. Bakalım arkadaşlar size de şöyle isterseniz ne kadar özlü, ne kadar lezzetli görünüyor. Ben tadına baktım, her şey tam olmuş. Suyuna da bakın isterseniz şöyle. Çok güzel olmuş. Her şeyiyle bir harika olmuş, lezzetiyle, kıvamı. Yapmak isteyen arkadaşlar bu şekilde tarifteki gibi yaparlarsa kendilerinki de böyle, sizinki de bu şekilde olacağını düşünüyorum. Birebir uyarsanız tarifi arkadaşlar. Arkadaşlar bugün tavuk sotemiz vardı. Tavuklu mantar yaptık menümüzde. Abone olmayı unutmayın kanalıma. Diğer yemeklerimi ilkin sizin sayfanıza düşmesi için abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.